Aylık tutarınız 1500 TL'ye, 1500 Türk Lirası hariç, kadar ise 4650 Türk Lirası. 1500 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası hariç, arası ise 5800 Türk Lirası. 2500 Türk Lirası ve üzeri ise 7000 Türk Lirası nakit promosyon ödemesi alabiliyor. Kampanyadan emekli maaşını 3 yıl boyunca bankadan alma taahhüdü veren ve nakit promosyon ödemesi alan mevcut ve yeni emekli maaş müşterileri yararlanabilir. Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir 1500 TL'ye kadarsa 4650 Türk Lirası, 1500 Türk Lirası, 2.500 Türk Lirası arasındaysa 5800 Türk Lirası, 2500 TL'nin üzerinde ise 7000 Türk Lirası nakit promosyon ödenir. Kampanya 31 Ağustos 2022 30 Eylül 2022.